Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft modu Minecraft mod göstereceğim arkadaşlar. Durdum yanlışlıkla. Minecraft mod göstereceğim. Hemen bu modları göstereceğim. Yani istediğiniz modu etkinleştirebilirsiniz. Hemen göstereyim. Mesela ben geleceğim buradan etkin. Yani bak, geleceksiniz. Mesela ben silah, ben araç almak istiyorum. Şu Lamborghini alın. Lamborghini falan. Reklam izleyeceksiniz. Dur hemen izleyip geliyorum. Ya gerek yok. Tamam, e, yüklüyorsunuz, tamam mı? Ve işte siz bakın. Böyle. Minecraft oynaya basıyorsunuz. Minecraft'ı seçiyorsunuz. Her zamana basıyorsunuz ve Minecraft açıyor. Hemen Minecraft'ta izin vere basıyorsunuz hepsini. Sonra yeni bir tane dünya oluşturuyorsunuz. Ya dünya ayarlarından yapacaksınız ya da isterseniz oluşturun, isterseniz şey yapın. Öyle. Evet, şimdi oluşturacağız. İçeri aktarma başlatılır dedi. Ve burada Lamborghini falan diyecek. Evet arkadaşlar, ben şimdi yeni dünya oluşturacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi buraya hemen geliyorsunuz. Ondan sonra burada etkinleştire basıyorsunuz. Ve böyle etkinleştire oluştura basıyorsunuz. Ve arkadaşlar giriyorsunuz. Abi hayatta kalma yapmışım.
Boğaz Aran Birçok yerden lağım suyu akıyor.
Neyse hemen, ama oyuna girdiğinizde yapılmış.
Bu yüzden sahil şeridi griye büründü.
Oyundan çıkıp yapmanız lazım.
İstanbul Çevre Konseyi Başkanı durumu yetkililere defalarca bildirdikleri halde önlem alınmadığını söyledi.
Evet. Şimdi bak, o nereden alacak? O nereden alacak? Giriyorsunuz. Çimenliğe basıyorsunuz. Burada şeye basıyorsunuz.
Masmavi İstanbul Boğazı renk değiştirdi.
Burada lamba. Ana.
Sahil şeridi lağım suyu nedeniyle griye döndü.
Şimdi bunlar bizi siz deneyin arkadaşlar bazılarını. Bende görünmez oldu.
İstanbul Boğazı'nın hemen yanında olan bu dereden e, yanı başındaki biyolojik atma tesisinden bu kanalın aktığını görüyoruz.
Lamborghini deneyin. Aa, burada şey var. Siz deneyin. Oluyorsa sizde de. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor.
Ve bunu e, çok açık ve net olarak görüyoruz ki lağım, yani yağmur suyu değil.
Mesela Spider-Man modu var. Onun Spider-Man kıyafetleri var.
Kötü manzara havadan çekilen görüntülerde daha net ortaya çıktı.
Evet. Spider-Man kıyafetleri vardı.
Yüzlerce metre yayılan lağım suyunun boğazın eşsiz güzelliğini nasıl gölgelediği.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.